Merhaba arkadaşlar, öğrenci evine hoş geldiniz. Ben Sinan.
Ben Osman.
Ben Melih.
Burada sizlere bir öğrencinin genel olarak yaşadığı trajikomik hayatı aktaracağız. Tabii bu sadece tanıtım amaçlı bir video olacak, öyle diyeyim. Size konseptimizi, yapacağımız şeyleri kısaca anlatacağız.
Bu bir başlangıç yani.
Evet, ileride vlog olarak devam etmeyi düşünüyoruz. Yani bir öğrencinin hayatını canlı bir şekilde parça parça göreceksiniz arkadaşlar. Tabii bunlara başlamadan önce
Öğrenci,
çeşitlerini tanımamız gerekiyor, tiplerini. Birinci tip abi.
birinci tip öğrenci ilk günden evini özleyen öğrenci modelidir.
Tam bir ana kuzusu.
Aynen öyle. İkinci.
İkinci tip öğrenci tam bir clever boy, yani yıllardır bu anı bekleyen öğrencidir.
Olay şimdi başlıyor arkadaşlar. Yurda yerleşilir. Ve zoraki bir biçimde yurttaki oda arkadaşlarıyla tanışma safhası var. Tabii ki bu çok saçma ve zorlu bir süreç olacak arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bilmiyorum bana denk gelmedi. Sizin de öyle oldu sanırım.
Bana öyle olmuştu.
İyi.
<laughs> Evet. Yani bir olayın içindesiniz ve onu sürükleniyorsunuz zoraki bir şekilde. Her yere beraber gidiyorsunuz o kişiyle. O da arkadaşınızla dışarıya olsun, dışarıya keşfe olsun, okula beraber gidilir falan. İlk günler hep böyledir.
Ve bu maalesef zorunlu bir şekilde olduğu için uyum gösteriyormuş gibi, uyum sağlıyormuş gibi yaparsınız ama aslında iki ayrı dünyanın insanıymışsınız gibi boktan bir durum ortaya çıkar.
Ya bir de şey, o ilk tanıştığınız oda arkadaşınızla veya ilk tanıştığınız insana bel bağlamayın.
Toparlayalım.
Çünkü daha çok fazla, aynen çok fazla insan tanıyacaksınız.
Zamanla değişecek zaten.
O aslında ilk tanıştığınız kişinin belki de sizin kafa yapınıza uymadığını anlayacaksınız.
Hatta aynı dili konuşmadığınızı bile düşünebilirsiniz bazen.
¿Qué pasa con los presidentes? ¿Y qué es lo que pasa con los alcaldes de la isla? ¿Qué es lo que está pasando con los concejales? ¿Qué pasa con los concejales?
¿Qué es lo que pasa? Vamos a ver.
Okulun ilk günlerinde kuracağınız ortamlar da bununla alakalı olacaktır. Herkes bir olayın içine sürüklenmiş gibidir. Ne oluyoruz'a gelmişsinizdir. Hani insanlar kendilerinden bahsediyordur. Yani şöyle söyleyebiliriz. Tanıştığınız herkese tüm hayat hikayenizi anlatmayın ilk günlerde. Yani az ve öz konuşun.
Ağırdan satın kendinizi yani. Çok öyle her şeyi biliyormuş edasıyla değil de.
Açık kapılarınız olmasın ilk günlerde.
Aynen öyle.
Verilebilecek başka bir tavsiye olarak yani
Arkadaşlar yurtta hayatta kalmak istiyorsanız bilmeniz gereken iki şey var. Çok önemli nokta.
birincisi
Birincisi
En sevdiğim şey.
batak.
batak.
How the fuck am I not gonna win? I'm at 9 fucking points, That's it, I quit. I'm done. You can't fucking quit!
İkincisi ise halı saha maçı.
Pas versene oğlum. Nasıl vereyim amına koydum? Atıyorsun taca gidiyor ibne.
Bir şey diyeceğim. Ben o iki oyunu da yani futbola zaten ilgim alakam yoktur fazla ama hani batağı hala öğrenemedim ben mesela. Hani
O yüzden Osman'ı çok dövdüler.
<laughs> Çok sıkıntı yaşadım.
<laughs> yani ben birazcık soyutluyordum kendimi bu konuda ama hani şöyle diyebiliriz.
<laughs>
Yani eğer kart oyunlarını seviyorsanız tam yerine geldiniz. Çünkü asker koğuşunu aratmayacak bir görüntüyle karşı karşıya kalacaksınız erkek öğrenci yurdunda.
Kız öğrencilerini bilmiyorum. Batak oynuyorlar mı? Halı saha maçı yapıyorlar mı?
Ya oynuyorlardır yani.
<laughs>
Şimdi kadın arkadaşlarımız için de aslında geçerli sayılabilir bir video. Çünkü yurtta genelde olan durum bu. Yani genelde böyledir yurtlarda.
Ya illaki bir şeyi bilmeniz lazım yani.
Ne olur? Onlar da şöyledir, yani siz kadınlar da böyledir. Genel bir televizyon odası vardır. Orada bir televizyon izlenir falan ya dizi programı son zamanlarda yayınlara çıkan işte şu aynı evde kalan insanların ilişki hayatlarını içeren programlar falan son dönemlerde bayağı popülerdi zaten.
Back over here. Cansel! Biraz sakin olur Get over here!
Yurdun yemekleri nasıl buldunuz?
Standart.
Bok gibi.
<laughs> Çok işten oldu bu.
Net.
Yani beklediğiniz yemeği bulamıyorsunuz yurtta.
<laughs>
Çok güzel bir kahvaltı beklemeyin.
Yani kahvaltısı evet. Yani yemekli diye bir yurda giderseniz aslında o çok yemekli olmuyor. Atıştırmalı yurt tarzı bir şey oluyor.
Pilavlı yurt.
Yani çok öyle aman aman bir anne evindeymiş gibi falan bir ortam hiçbir zaman bulamıyorsunuz zaten.
Yani genel olarak yurtlar yani benim açımdan fiyaskoydu.
Yani yurt genelde herkes adına fiyasko çıkıyor yani. O
Ama merak etmeyin, zaten bu bir sene sürüyor.
kafa denginizi bulduğunuz zaman.
Ve bu kafa denginiz odadaki arkadaşınız değil.
Aynen. Bunu da bak
İstisna tabii. Olabiliyor böyle şeyler ama.
kesin belirtiyoruz bunu. İstisna değil, kesin. Abi olmuyor.
Oda arkadaşınızla aynı eve çıkmayın.
Çok oda değişti.
İlk haftadan kanka aynı eve çıkalım mı planları yaparsanız sıçtınız abi.
Yok.
Jesus Christ.
Yani onu aklınıza iyice kazıyın. Gerçekten hayatınız kararır.
Aynen öyle. Peki okulun ilk günü? Okulun ilk günü nasıldır? Yani hayal ettiğiniz üniversiteyi önce bir kenara bırakmak gerek. Hayalinizdeki üniversite tablosunu. Ne çimde oturan öğrenciler, ne çimde gitar çalan öğrenciler, ne çimde açık hava dersleri. Yani bu tür şeylerle çok fazla karşı karşı karşıya gelmeyeceksiniz. Ve yani kim vurduya gidiyor insan bir şekilde. Yani çok fazla aktif bir insan değilseniz kulüplere üye olmaya çalışın. Bu sizin için iyi olacaktır. Aradığınız, yani kurmak istediğiniz arkadaşlık çevresi için de iyi olacaktır.
İlgi duyduğunuz şeylere yönelin yani.
Yani hobilerinizle alakalı kulüpler olabilir mesela, evet.
Çevrenizi ona göre.
Müzik ve tiyatro. Bana kalırsa tiyatro. Yani insanlarla ilişkiniz iyiyse ya da daha iyileştirmek istiyorsanız tiyatroyu tercih edebilirsiniz veya müziğe ilgim var, ben bununla yürürüm giderim, üniversite tam bunun için bir ortam derseniz ki evet bunun için bir ortam denilebilir. Yani biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz mesela örnek vermek gerekirse. Bu iki ana daldan yürüyebilirsiniz.
Yani tabii bunlar da şart değil. Yani ilgi alanlarınız bunlar olmayabilir.
Fotoğrafçılık kulübü olur.
Tabii fotoğrafçılık da çok
Her şey çok fazla önünüzde
Üniversitelerde bolca
güzel.
şey var.
kulüp var. Yani aklınıza gelmeyecek isimlerde bile kulüpler açılmış durumda yani.
Aynen öyle.
Hatta siz bile açabiliyorsunuz. Yani
Azerbaycanlılar kulübü falan diye çıkıyor yani, oluyor.
No, man, fuck you guys, man.
Olabiliyor aynen. Yani kulüp açma gibi bir hakkınız var. Tabii bunun gerekçeleri vesaire biraz var ama hani onu gittikten sonra zaten kavruyorsunuz. Üniversite genel olarak yaşanması gereken bir şey.
Türkiye'de.
Herkes adına böyle olduğunu düşünüyorum. Öğrenci hayatı bizim işleyeceğimiz konu yani. Öğrenci hayatı, bir öğrenci neler yaşar? Evde bir öğrenci evinde neler geçer? Bunları size aktarmaya çalışacağız.
Ya bu sadece ilk videoluk böyle hani bir masa etrafına toparlandık ki hani anlatalım size, durumu izah edelim. Genelde bizi zaten böyle her şeyin içinde yaşarken göreceksiniz. Alıp karşımıza bugün bunları yaşadık diye anlatmayacağız.
Aynen öyle. Yani yaşayarak birlikte göreceğiz diğer videolarda. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Yani abone olun bol bol.
takipte kalın.